Türkiye'nin eğitim ekranı Birikim TV online derslere hoş geldiniz arkadaşlar. Dersimiz Türkçe. Ben Ümraniye Birikim'den Şebnem Hoca. Bugün konumuz isim soylu sözcüklerden devam ediyoruz ve zamir konusundayız. Zamir bir diğer ismiyle adıl arkadaşlar. En basit ifadeyle ismin yerini tutan sözcüklerdir. Zamirler belli başlı sözcüklerdir. Yani her sözcük zamir olamaz. Bu sebeple burada zamir olarak verilen sözcükleri öğrenmemiz gerekiyor bizim. 5 tane sözcük, 5 tanesi sözcük halinde, 2 tanesi ek halinde olacak arkadaşlar. Biz bakıyoruz şimdi bunlara. 5 tanesi sözcük halinde zamirler dedik. Bunlar sözcük şeklinde bulunacaklar. Kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler, soru zamirleri ve dönüşlülük zamiri. Diğer 2 tanesi ek halindeki zamirlerdir. Bunlar iyelik zamiri ve ilgi zamiridir arkadaşlar. Kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz ve onlar. Yani 6 tanedir arkadaşlar. Bunun yerine hiçbir zamir, 6 tanenin dışında, bu söylediğim 6 sözcüğün dışında hiçbir sözcük zamir sayılamayacak. Mesela hepsi geldi dediğimde oraya isim koyuyorum hocam. İsmin yerini tutuyor. O zaman hepsi kişi zamiri diyebilir miyim? Hayır diyemem. Sadece ben, sen, o, biz, siz, onları gördüğümde isim, kişi zamiri, şahıs zamiri diyeceğiz. Mesela seni uyarmıştım, onlara güvenmemeliydin. Seni uyarmıştım derken sen kişi zamiri, onlara güvenmemeliydin derken yine onlar kişi zamiri. Arkadaşlar işaret zamirleri bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, burada, şuradan, orayı, öteki, beriki, yani işaret yoluyla ismin yerine kullanılan sözcükler. İşaret zamirlerini işaret sıfatlarıyla karıştırmayacağız. Nasıl karıştırmayacağız? İşaret sıfatları isimden önce gelerek ismi belirtirken işaret zamirleri ismin yerine kullanılan sözcüklerdir. Peki açıklamalı örneklerimiz var şimdi. O resim buraya neden asıldı demiş. O resim. Resim burada arkadaşlar isim olduğundan o sözcüğü burada işaret sıfatıdır. O resmi buraya neden astı dersem o sözcüğü arkadaşlar bir insanın yerine, bir şahsın yerine kullanıldığı için şahıs zamiri yani kişi zamiri. Bu insanı etkileyen bir kitap dedim. İşaret ettim. Kitap yerine bu sözcüğünü kullandım. O zaman ne oldu arkadaşlar? İşaret zamiri oldu. Bu insanlar zor koşullarda yaşıyor dersem insanlar sözcüğünü bu sözcüğü nitelediği için buradaki bu sözcüğü arkadaşlar işaret sıfatı oldu.
Biz buradan şunu anlayacağız. İsimden önce kullanılıp ismi belirtirse belirtme, işaret sıfatı ve belirtme sıfatı, ama ismin yerine kullanıldı, isim kullanılmadı, o zaman da işaret zamiri olacak. Belgisiz zamirlerdeyiz. Belgisiz sıfatlar konusunda da görmüştük. Belirsiz demek, belli olmayan demek. O yüzden belirsiz sözcükler, yani belgisiz sözcükler bir ismin yerine kullanılırsa o zaman da belgisiz zamir olarak karşımıza çıkacak. Herkes, kimse, tümü, bütünü, bazısı, kimi, birçoğu, birkaçı, biri, çoğu, hiçbiri, başkası, herhangi bir, bir kısmı gibi sözcükler arkadaşlar belgisiz zamir olarak karşımıza çıkacak. Yine biz bunu neyle karıştırmayacağız? Belgisiz sıfatla karıştırmayacağız. İsimden önce geldi, ismi belirtti belgisizlik yoluyla, o zaman arkadaşlar belgisiz sıfat olacak. Fakat isimden önce gelmedi, o ismin yerine kullanıldı, o zaman belgisiz zamir olacak. Bazı okurlarımın beklentisi çok farklı dedi. Bazı okurlar. Bakın okurlar sözcüğünü buradaki bazı sözcüğü niteledi, belirtti. Dedi ki bazı okurlar. Hangi okurlar? Bazı okurlar. Peki burada belgisiz sıfat. Belgisiz sıfat. Bazı sözcüğünden hangi okurlar olduğunu anlamadığımız için belgisiz sıfat. Peki şöyle deseydi, bazıları tarzımı beğenmiyor. Bazıları derken burada ne yaptı arkadaşlar? Bir ismin yerine kullandı. Bakın zamirler isimler gibi onların alabildikleri her eki alabilirler. Ama sıfatlar çekim eki almaz. Bakın bazıları dedi. Larler çekim ekini kullandı. O zaman ne olacak? Bu sözcük zaten sıfat olamaz. Zamir olan sözcükleri mutlaka öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Her sözcük zamir değil. Olabilenleri de sıfatlarla karıştırmamamız lazım. İster sözcük ister ek olsun, zamir mutlaka bir ismin yerini tutar. Birazdan göreceğiz, ek halindeki zamirler de bir ismin yerini tutacaklar. Bu yüzden dikkat edin. Zamirler konusu bizim için önemli çünkü sıfatlarla karıştırabileceğiniz bir konu olarak görünür. O yüzden de zamirle sıfatı ayırt edebilmek çok önemli. Bir sorumuz var, bakalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde belgisiz zamir kullanılmıştır? Senelerce senelerce evvelde bir deniz ülkesinde yaşayan bir kız vardı, bileceksiniz. O çocuk, ben çocuk, memleketimiz o deniz ülkesiydi. Biz daha bahtiyardık meleklerden, onlar kıskandı bizi. Ne yedi kat göklerdeki melekler, ne deniz dibi cinleri, hiçbiri ayıramaz beni senden. Ay gelip ışır, hayalin erişir, güzelim Annabele. Arkadaşlar bakın şimdi.
Burada ne sözcüğü var? Hiçbiri ayıramaz. Birilerinin yerine kullanıldı ama ne yaptı arkadaşlar? Belgisizlikle kullandı. Belgisiz bir sözcükle kullandı. O yüzden burası belgisiz zamir. Peki başka zamirler var mı burada? Evet var. Mesela o çocuk dedi, işaret etti. Ben dedi, o çocuk dedi, kişi zamiri. Ben dedi, birinci tekil kişi zamiri. O deniz ülkesiydi dedi, yine aynı şekilde. Burada baktığımız zaman bu şekilde de bizim karşımıza çıkacak. Peki cümlelerin hangisinde bir adın yerine kullanılmış sözcük yoktur diyor. Yani zamir yoktur demek istiyor. Zamirin diğer ismi de adıl arkadaşlar. Tiyatroya kiminle gideceğimi bilmiyorum. Kiminle? Değil mi? Peki bunları dolabın üst gözüne yerleştir. Bunları dedi, işaret etti. Arkadaşlarımdan birçoğu ödevlerini yapmamış. Birçoğu. Bu çocukla bir türlü anlaşamıyoruz. Burada bu var ama dikkat edeceğiz şimdi. Okuldan çıkınca nereye gideceksiniz? Arkadaşlar bu çocuk derken ne yaptı? Çocuğu belirtti. İşaret yoluyla belirtti. İsimden önce geldi ve kendisinden önce geldiği ismi belirtti. O yüzden bu sözcüğü burada işaret sıfatı olarak karşımıza çıkacak. Nereye dedi? İsmin yerini tuttu soru yoluyla. Birçoğu dedi belgisizlik yoluyla tuttu. Bunları dedi işaret etti. Kiminle dedi yine belgisizlik yoluyla ismin yerini tuttu. Soru zamirleri hangisi, ne, kim, kaçı, nereye, nerede, nasıl gibi sözcükler ama bunları yine karıştırmamalıyız. Mesela nasıl sözcük, nasıl sorusu bazen zamir olarak da karşımıza gelebilir ama biz bakacağız ismin yerine mi kullanıldı yoksa bir fiili mi niteledi diye. Bunlar ismin yerini soru yoluyla tutar. Hangi soruyu çözemedin dedi. Bakın hangi soruyu. Hangi burada ne oldu arkadaşlar? İşaret sıfatı oldu. Çünkü soruyu nitelediği için, belirttiği için. Hangisi zordu dedi. İşte burada ismin yerini tuttuğu için de soru zamiri oldu. Seni arayan kimmiş? Bakın ne oldu? Soru zamiri. Ne var aklında? Yine soru zamiri olarak karşımıza çıktı. Hangisini okuduğundan emin değil misin dedi. Bakın arkadaşlar. Soru zamiri hangisini ama bize bazen şöyle sorular geliyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmamıştır? Ve doğru seçeneğin içine soru zamirini de koyuyor ama soru anlamını neyle sağlıyor? Soru edatıyla sağlıyor. Hangisini okuduğundan emin değil misin dedi. Misinle sağladı anlamını, soru anlamını. O yüzden arkadaşlar burada soru edatıyla sağlanmış oldu. Bunu Kimin onayladığını söylemedi mi? Yine bakın burada kimin sözcüğü soru zamiri olmasına rağmen soru anlamı soru edatıyla sağlandı. Ama bunların soru zamiri olduğu gerçeği değişmedi arkadaşlar. Dönüşlülük zamiri. Aslında dönüşlülük zamiri şahıs zamirlerinin içinde yer alıyordu eskiden. Şimdi size bunu sorduğu zaman zaten dönüşlülük zamiri şeklinde soracak. Kendi sözcüğü, sadece kendi sözcüğü ama kendimiz, kendileri, kendimiz gibi çekimlenebilir. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kendimiz böyle istedik gibi. İyelik zamirleri, ilgi zamirleri. Biz neye geldik arkadaşlar? Ek halindeki zamirlere geldik. Biz buraya kadar sözcük halindeki zamirlerdeydik. Şimdi ek halindeki zamirlerdeyiz. Zamir bir ismin yerini tutan sözcük türüydü. O zaman ek halindeki zamirler de arkadaşlar ismin yerini tutan ekler. Mesela bunlar neler? İyelik zamirleri. İyelik ekleri vardı, hatırladınız mı? İyelik ekleri ile iyelik zamirleri aynı şey arkadaşlar. Birisi ek, biri zamir. Yani sözcüğün türü zamir ama görev olarak da ek durumunda. İsimlerin yerini tutan eklerdir. İyelik ekleri iyelik zamiri olarak da adlandırılır. Çünkü bu ekler kişilerin, varlıkların yerini alırlar. Örneğin kahvem dediği zaman buradaki m'den ben ne anlıyorum? Benim kahvem. O zaman arkadaşlar ne yaptı? İsmin yerini aldı. İlgi zamiri. İlgi zamiri dediğim şey ismin yerini tutan ve daima nın eki gibi ne ekinden sonra kullanılan ki ekidir. Dikkat edin, örneğin dükkanınki bozuldu cümlesinde kastedilen bir şey var. Mesela bir bilgisayar, bir kapı gibi, yani bozulan bir şey var dükkanınki. Dükkanınki derken buradaki ki'nin yerine birçok isim getirebilirim. Ya da şöyle düşünün. Ayşe'ninki yine gelmiş. Arkadaşlar burada baktığım zaman Ayşe'ninki, buradaki ki ekine bakın. Buradaki ki eki ismin yerini tutuyor. Ayşe'ninki, Ayşe'nin annesi yine gelmiş. Ayşe'nin arkadaşı yine gelmiş. Ayşe'nin eşi yine gelmiş. Ayşe'nin çocuğu yine gelmiş. Yani ben buradaki ki'nin yerine bir isim getirebiliyorum. O zaman arkadaşlar bu ilgi zamiri olan ki'dir. Türkçe'de 3 tane ki var. Bunlardan bir tanesi ilgi zamiri olan ki, bir tanesi sıfat yapan ki, bir tanesi de bağlaç olan ki. Sıfat yapan ki, mesela arkadaki, Sokakta oturuyorum dedi. Arkadaki sokak. Sokak sözcüğünü niteledi. Hangi sokak? Arkadaki sokak. O zaman arkadaşlar bu sıfat yapan ki'dir. Ya da dedi ki arkadakini gördün mü? Arkadaşlar burada baktığınız zaman arkadakini gördün mü? Ne yaptı? İsmin yerini tuttu. Peki evdeki eşyaları kutulara kaldırdık dedi. Evdeki eşyaları kutulara kaldırdık. Baktığımız zaman hangi eşyaları? Evdeki eşyaları. Buradaki ki ne yaptı arkadaşlar? Buradaki ki sıfat yaptı. O yüzden sıfat yapan ki. Bilgisayarınki de bitmiş. Bilgisayarınki de bitmiş. Bakın bilgisayarın bir şeyi bitmiş ve ismin yerine kullandı onu. Buradan ayrılmak öyle zor ki anlatamam. Bakın burada da ne yaptı? Ayrı yazdı. Türkçe'de ayrı yazılan tek bir ki vardır. O da bağlaç olan ki'dir arkadaşlar. Bakın bağlaçlar ne yapıyordu? Bir, iki sözcüğü ya da iki cümleyi birbirine bağlıyordu. Burada ne yapmış arkadaşlar? Buradan ayrılmak öyle zor ki anlatamam. İki tane cümleyi birbirine bağlama görevinde kullanılmış. Ve bağlaçlar her zaman ayrı yazılır ve tek ayrı yazılan ki'dir. Yani siz ayrı yazılan bir ki gördüğünüz zaman anlayacaksınız ki o ki bağlaç olan ki. Evdeki eski eşyalar. Hangi eski eşyalar? Evdeki eski eşyalar. Burada sıfat yaptı gördüğünüz gibi. Bilgisayarınki de bitmiş. Burada da herhangi bir ismin yerine kullandığı için zamir yaptı. Arkadaşlar dikkat edin. Sıfat yapan ki ve zamir yapan ki, yani ilgi zamiri ki bitişik yazılırken bağlaç olan ki ayrı yazılır. Sıfatların ismi nitelediğini, belirttiğini unutmazsak eğer biz sıfatlarla zamirleri birbirine karıştırmayız. Yukarıdakilerin hangilerinde ilk cümlede sıfat olan sözcük ikinci cümlede zamir olmamıştır? Tembel insanlar sevilmez dedi. Tembeller sevilmez. 4 öğrenci okulu bıraktı. 4'ü okulu bıraktı. Bu çiçeği ben aldım. Bunu ben aldım. Birkaç çuval da sen taşı, birkaçını da sen taşı. Hangi resmi beğendin, hangisini beğendin? Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar, bakın tembel insanlar, nasıl insanlar tembel? O zaman buradaki tembel sözcüğü sıfat görevinde. Peki insanlar sözcüğü düştü önünden. Dedi ki tembeller sevilmez. Burada ne oldu arkadaşlar? Adlaşmış sıfat oldu.
Çünkü biz size derste söylemiştik. Demiştim ki sadece niteleme sıfatlarında ve sıra sayı sıfatlarında adlaşmış sıfat karşınıza çıkacak. Bakın tembeller sevilmez. O zaman adlaşmış sıfat, yani artık isim olmuş sıfat. Burada nedir arkadaşlar? Bir de isim olarak karşımıza çıkmış. Peki 2'ye bakıyoruz. 4 öğrenci okulu bıraktı dedik. Sonra da öğrenciyi düşürdü, 4'ü okulu bıraktı dedi. Ne oldu arkadaşlar? İsmin yerini tutmadı ki. 4 zaten kendisi isim. İsmin yerini tutmadan zamir olma gibi bir şansı yok zaten. O zaman burada da isim olarak kullanıldı. 1 ve 2'de isim olarak kullanıldı. Peki diğerlerinde hocam? Bu çiçeği ben aldım, bunu ben aldım. İşaret sıfatıydı bu çiçek. Bunu ben aldım dedi, işaret zamiri oldu. Dersin başına söylemiştik. Zamirler belli başlı kelimelerdir. Her kelime, her sözcük zamir olarak karşınıza çıkmaz. Birkaç çuval da sen taşı. Bakın hangi çuval? Birkaç çuval. Belgisiz sıfat. Birkaçını sen taşı dedi, belgisiz zamir oldu. Dikkat edin, sıfatlar çekim eki almazken zamirler çekim eki alabilir. Hangi resmi beğendin? Soru sıfatı. Hangisini beğendin? Soru zamiri oldu arkadaşlar. O yüzden 1 ve 2'de sıfat yapan sözcük zamir haline dönüşmedi. Cevabımız A. Bu soruya da bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde soru anlamı bu cümledekinden farklı tür bir sözcükle sağlanmıştır? Bu kitabı kimden ödünç aldın? Soru anlamına bakıyoruz. Burada neyden sağlanmış? Kimden dedi? Soru zamiriyle sağlanmış. O zaman bakıyoruz. Pikniğe öğrencilerin kaçı katılacak? Kaç sözcüğü? Soru zamiri. Bu kilimlerden hangisini beğendin? Hangisi sözcüğü? Soru zamiri. Ahmet Bey'i nerede bulabilirim? Soru zamiri. Mektubunda bu konuyla ilgili ne yazmış? Soru zamiri. Nereye gideceğini bana da mı söylemeyeceksin dedi. Şimdi bakacağız arkadaşlar biz bunlara. Nerede olacak? Pikniğe öğrencilerin kaçı katılacak? 3'ü katılacak dedim. Yerine isim kullandım. Bu kilimlerden hangisini beğendin? Şunu beğendim dedim. Yerine zamir kullandım. Ahmet Bey'i nerede bulabilirim? Evde bulabilirim. Mektubunda bu konuyla ilgili ne yazmış? Ne yazmış? Güzel şeyler yazmış. Nereye gideceğini bana da mı söylemeyeceksin? Hocam bunların hepsi soru zamiri. Biz neyi işaretleyeceğiz? Bakın arkadaşlar biraz önce de söyledim. Soru anlamını soruyor size. Soru anlamını, nereye gideceğini bana da söylemeyeceksin dedim. Buradaki mı'yı kaldırdığımda ortada bir soru kalıyor mu? Kalmıyor. O zaman ben soru anlamını mı soru edatıyla sağladım. Evet, bunun içinde soru zamiri var ama cevap E seçeneği değil, cevap E seçeneği çünkü soru anlamı arkadaşlar mı soru edatıyla sağlandı, soru zamiriyle sağlanmadı.
Üçüncü sorumuza bakalım. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir? Bakıyoruz. Sen kendine yetmiyorsun, hiç kimse sana yetmiyor. Birini bitirmeden aklın öteki yolculukta. Bakın arkadaşlar, sen dedi, kişi zamiri. Kendi sözcüğü, dönüşlülük zamiri. Hiç kimse dedi, belgisizlik zamiri. Sana dedi, kişi zamiri. Peki öteki yolculuk dedi. Hangi yolculuk? Öteki yolculuk. Ne yaptı? Bir ismi niteledi, bir ismi belirtti. O zaman arkadaşlar burada sıfat görevindedir sözcük. Bu parçadaki altı çizili sözcük 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangilerine atfen söylenmiştir diyor. Konya'da Küllükbaşı dedikleri bir çöplüğün civarında bir Ermeni kadının evinde oturuyordum. Mobilyalı ismi altında kiraya verilen odamda eşya namına bir demir karyola ile bir eski ve çekmeceli masa vardı. İki portatif demir iskemleyi de unutmayalım. Kış adam akıllı başlayınca küçük bir saç soba bunlara katıldı. Ev sahibim elli beşik, ufak tefek, daima siyah ve yere kadar uzun bir etek giyen ve siyah yünden örülmüş eski atkıyı omuzlarından eksik etmeyen bir kadındı. Arkadaşlar ne diyor? Kış adam akıllı başlayınca küçük bir saç, soba bunlara katıldı. Bunlara sözcüğünden neyi kastediyor diyor. Demir karyola ve eski çekmeceli masa, iki portatif demir iskemle, küçük bir saç soba, mobilyalı adıyla kiralanan oda. Cümleye bakın. Mobilyalı ismi altında kiraya verilen odamda eşya namına bir demir karyola ile eski ve çekmeceli masa vardı. İki portatif demir iskemleyi de unutmayalım. O zaman burada eşyaları kastetti değil mi? Bunlara bu eşyalar da katıldı. O zaman demir karyola ile eski ve çekmeceli masa, iki portatif demir iskemle. O yüzden arkadaşlar 1 ve 2 cevabımız olacak. Hangisinde zamir kullanılmamıştır demiş. Bazı geceler yatılı okullardaki anılarımı hatırlıyorum. Kızların çoğu bu okula Anadolu'dan gelmişti. Kızlardan bazıları yatakhaneye çekirdek getirdiklerinden ceza almıştı. Ben her zaman kurallara uyan çalışkan öğrencilerden biri olmuştum. Yıl sonu notlarım onunkinden daha yüksekti. Arkadaşlar E'den başlayalım. Yıl sonu notlarım onunkinden daha yüksekti. Bir kere onun sözcüğü burada nedir arkadaşlar? Bir insan yerine, bir kişinin yerine kullanıldı. O zaman bu kişi zamiridir.
Peki buradaki ki'ye dikkat ettiniz mi? Onunkinden, iyelik zamiri. Ben hangisine zamir kullanılmıştır dediğinde ya da kullanılmamıştır dediğinde sadece sözcük halindeki zamirleri alacağım. Bu sözcüğü aldım çünkü o kişi zamiri olduğu için. Ben her zaman kurallara uyan çalışkan öğrencilerden biri olmuştum. Ben sözcüğü kişi zamiri, öğrencilerden biri bir sözcüğü de belgisiz zamir. Yani burada iki tane zamir kullanılmış. Kızlardan bazıları, bazı sözcüğü var. Yatakhaneye çekirdek getirdiklerinden ceza almıştı. Kızlardan bazıları derken burada bazıları sözcüğü arkadaşlar belgisiz zamir. Kızların çoğu bu okula Anadolu'dan gelmişti. Bakın kızların çoğu yine belgisiz zamir. Bu okul dedi hocam işaret zamiri olur mu? Hayır, olmaz. Bu okul derken okul sözcüğünü nitelediği için işaret sıfatı olur. Bazı geceler yatılı okuldaki anılarımı hatırlıyorum. Hangi geceler? Bazı geceler. O zaman buradaki bazı sözcüğünün türü sıfat arkadaşlar. Belgisiz sıfat. Yani A'da belgisiz sıfatken B'de belgisiz zamir, C'de belgisiz zamir, D'de hem kişi zamiri hem belgisiz zamir, E'de ise kişi zamiri kullanılmış. Dediğim gibi burada ek halinde bir zamirle de karşılaştık. Ama biz bu şekilde bize sorulduğunda zamir kullanılmamıştır dediğinde ya da kullanılmıştır dediğinde ek halindeki zamiri almayacağız. Ek halindeki zamiri bize soru olarak önümüze getirdiği zaman alacağız arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Çünkü A seçeneğinde belgisiz sıfat olarak kullandı, zamir olarak kullanmadı. Hangisinde o sözcüğü zamir görevinde değildir? Merakla bana bakarak o gelecek mi diye sordu. Kişi zamiri. O zamanlar çevremle ilgilenmeden kendi dünyamda yaşardım. Hangi zamanlar? O zamanlar. O zaman burada işaret sıfatı. Burada ne dedik? Kişi zamiri. Çok arkadaşım olmuştu ama onun gibisi yoktu. Onun gibisi. Birinden bahsediyor, bir insandan. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar buna? Kişi zamiri. Hanım ellerinin arasında başında hasır bir şapka vardı onu ilk gördüğümde. O zaman yine bir insandan bahsettiği için ben buna ne diyeceğim?
Kişi zamiri. Bu notları onun masasından almıştım. Onun masası yine burada kişi zamiri. O zaman arkadaşlar B'de işaret sıfatı olarak kullanıldı. Diğerlerinden farklı olarak cevabımız B olacak. Ama A'ya baktık kişi zamiri, C'ye baktık kişi zamiri, D'ye baktık kişi zamiri, E'ye baktık kişi zamiri. O yüzden cevabımız B seçeneği. Yedinci sorumuza bakalım. Numaralanmış cümlelerde kullanılan ki ekinin cümle içindeki görevi aşağıdakilerden hangisidir? Gökyüzündeki manzarayı seyre dalmıştı. Hangi manzarayı? Gökyüzündeki manzarayı. O zaman ne yaptı arkadaşlar? Manzara sözcüğünü nitelediği için burada gökyüzündeki manzara derken sıfat yapan ki'den bahsetti. O yüzden bir sıfat yapan ki olacak. Peki ikiye bakıyoruz. Birinci üniteninki daha zordu. Ne yaptı? Birinci ünitenin konusu daha zordu. Birinci ünitenin sorusu daha zordu. Ya da etkinliği daha zordu gibi. Yani bir ismin yerine kullanılmış arkadaşlar. O yüzden ben buna ne diyeceğim? İlgi zamiri. Üçe bakalım. Çabuk hazırlanın ki yetişebilelim diye seslendi. Bakın iki tane cümleyi birbirinden ayırdı. O zaman ben buna ne diyeceğim? Bağlaç diyeceğim. İki cümleyi birbirine bağladı. Peki arkadaşlar ben bunun görevini bilmeden de zaten ayrı olan bir ki gördüğümde bağlaç demem gerektiğini öğrendim. O yüzden ben buna doğruca bağlaç da diyebilirdim. O zaman sıfat, zamir ve bağlaç olan seçeneğimizi seçeceğiz. Sıfat, zamir, bağlaç, cevabımız C seçeneği. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde zamir vardır? Roman okuyordum, gece gündüz 15 yaşındaydım. Halit Ziya'nın romanlarını da okuyordum artık, hem de hiç zorlanmadan. Onun ağdalı dili beni rahatsız etmiyordu. Halit Ziya'nın öykülerini romanlarından daha çok sevdiğimi anımsarım. Onların bugünkü kuşaklarca bilinmemesine üzülüyorum. Roman okuyordum gece gündüz 15 yaşındaydım. Var mı burada arkadaşlar? Zamir yani ismin yerine kullanılan bir sözcük yok. Halit Ziya'nın romanlarını da okuyordum artık hem de hiç zorlanmadan. Yine yok. Onun ağdalı dili, bakın Halit Ziya'nın yerine kullandı. Yani bir insanın yerine, bir şahsın, bir kişinin yerine kullandığı için 3'e ne diyeceğiz arkadaşlar? Kişi zamiri.
Peki 4'e bakalım. Halit Ziya'nın öykülerini romanlarından daha çok sevdiğimi anımsarım. Var mı arkadaşlar? 4'te de yok. 5'e bakalım. Onların bugünkü kuşaklarca bilinmemesine üzülüyorum. Onların derken arkadaşlar burada neyden bahsettiğini kişilerden, romanlardan bahsetti. O zaman ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? İşaret zamiri diyeceğim. O zaman 3'te kişi zamiri, 5'te de işaret zamiri kullanılmış. Cevabımız 3 ve 5 olacak. Peki. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olabilmiştir. Görüşmek üzere.